İskender, bir okçuya bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama... bugün de çalışmasan olmaz mı?
Zinhar olmaz ağam. Tekkede hangi rahle-i tedrisattan geçtikse aynını takip etmek gerekir.
Fikri ağanız da geldi. İskender, sana yeni urbalar aldım. Bak, bir de buna bak, bak, bak. Ne kadar güzeller değil mi?
Hiç lüzumu yoktur ağam. Zira bugün yarın giderik.
<laughs> Hayırdır usta? Niye bu kadar gerginsin?
Asıl sorulması gereken soru şu. Sen nasıl bu kadar rahatsın? Benim biri görecek diye ödüm patlıyor, sen gidip alışveriş yapıyorsun. Hem sen düşündün mü İskender'in dönemine nasıl döneceğiz?
Düşündüm.
Ee,
Dönemiyoruz.
nasıl yani? İskender, dur İskender, dur İskender, oh, dur.
<laughs> Oh, e, şey, e, bakmayın onu öyle tek elle kaldırdığına ya. Bu çok hafif bir şey bu, hafif. Ben bile tek elimle kaldırabilirim bunu. Bak.
Ağam, bugün zihgirimi alır mıyız veletlerden?
Bir yolunu buluruz. Geç bakalım.
Hafif. Ona göre hafif. Eh.